EfsaneDizi Kan Çiçekleri, Kanal 7 ekranlarında büyük bir izleyici kitlesi kazanmıştı. Ancak dizinin yapımcıları sürpriz bir kararla final yapacağını açıkladı. 17 Ocak'ta yayınlanacak olan 434. bölüm, dizinin son bölümü olacak ve ekran macerası burada son bulacak. Dizinin yönetmenliğini Ömer Baykul ve Halil İbrahim Ünal üstlenirken, başrollerde BarışBaktaş ve YağmurYüksel yer alıyordu. Final çekimlerinin 10 gün içinde tamamlanması beklenirken, son 2 günün Mardin'de geçeceği duyuruldu. Bu unutulmaz final, izleyicilerin hafızasında iz bırakacak şekilde hazırlanıyor. Final bölümü için hazırlıklar sürerken, başrol oyuncuları BarışBaktaş ve Yağmur Yüksel'in yeni projeleri için görüşmelere başladığı belirtiliyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, oyuncuların yeni projeleriyle ilgili detaylar yakında netleşecek ve sevenlerine duyurulacak. Kan Çiçekleri, aşk, dram ve heyecan dolu sahneleriyle izleyicilerin gönlünde taht kurmuştu. Hayranlar, final bölümüne kadar süreci dikkatle takip ederken, sosyal medya üzerinden duygularını paylaşarak diziyi uğurluyor. Unutulmaz anılar ve etkileyici hikayeleriyle Kan Çiçekleri, Türk televizyon tarihine adını yazdıracak bir veda ile ekranlardan ayrılıyor. Dizinin finali yaklaşırken, hayranlar hem vedaya hazırlanıyor, hem de oyuncuların yeni projelerine dair heyecanlarını koruyor. Bizi takibe devam edin.